Nihat Bey'in pasaportunu getirdim.
Bekle. Tamam geç.
Getirdin mi?
Getirdim abi.
Güzel. Bu da senin paran. Beni görmedin, duymadın.
Tabii abi. Sen hiç merak etme.
Ulan! Sattın mı beni? Kaptan! Kaptan!
Süslü! Yürü. Otur şuraya.
Oğlum beni öldürmeyin be. Bakın kaç para isterseniz veririm. Hatta bütün servetimi alın sizin olsun ha. Allah'ınızı seviyorsanız öldürmeyin beni.
Allah'ın adını ağzına alma lan!
Gene yaptın ya. Habibciğim sen bunun müptelası mısın? Niye bayıltıp duruyorsun insanları ya? Bir insan da şuradan efendi gibi böyle yürüyerek yanımızda çıkamayacak mı bizim?
Allahsız herif. Allah filan deyince bir anda sinirden gözüm karardı. Hem koşma ihtimalini ortadan kaldırdım.
Oğlum ne koşma ihtimali lan? Bu ne bu? Kendin taşırsın. Hadi. Kim taşıyacak şimdi bunu?
Ben taşımam. Ben de taşımam.
Hayda.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.